Gerçek şehitlikleri bulmaya devam ediyoruz. Çiğiltepe'de şehit düşen askerlerimizin toplu olarak gömüldüğü şehitlikteyiz. Bu alanda burada şehit düşen askerlerimiz toplu olarak gömülüyor. Yine etrafı taşlarla yuvarlak bir şekilde çiziliyor ama daha sonra gelen vatandaşlarımız bu taşları yerinden oynattığı için adeta hiçbir şey görünmüyor gibi ama biz biliyoruz ki burası gerçek bir şehitlik. 57. Alaya tabi askerler şu anki bulunduğumuz alanda ebedi istirahatgahlarındalar ve gerçek bir şehitlik. Çiğiltepe üzerinde bulunan gerçek bir şehitlik.